Tarım sektöründe kaynakların doğru kullanılması amacıyla hayata geçirilen dijital tarım projesi ile GAP bölgesinde sulamada ve gübre kullanımında tasarruf sağlanıyor.
Tarımda bilinçsizce kullanılan gübre ve su tüketimini en aza indirmek amacıyla GAP Bölge Kalkınma İdaresi ve Harran Üniversitesi'nce başlatılan projede arazi uygulamalarına geçildi.
Çok yakın birlikte çalıştığımız hocalarımız var. Bu sadece Ziraat Fakültesi'nin
kurmamız gerekiyor dedi. Harran Üniversitesi olarak.
Bilim insanları tarafından drone, akıllı sensör ve yapay zeka kullanılarak geliştirilen uygulamayla çiftçilere mahsullerinin durumunu, toprağın ihtiyaç duyduğu gübre ve su oranını, tarım ürününün hastalık durumu ile bitki popülasyonunu dijital olarak takip edebilme imkanı sağlandı. Dijital teknolojiler kullanılarak yapılan arazi denemesinde sulamada %25, gübrede ise %30 üzerinde bir tasarruf sağlanırken doğa da korundu.
Biz üniversite olarak özellikle gübre ve suyun daha doğru kullanılması için hassas tarım veya dijital tarım tekniklerini uygulamaya başladık. Üniversitemizde yapılan projelerde gübrenin daha doğru kullanılması, suyun daha etkin kullanılması açısından farklı araştırmalar yapılmakta. Bugün bu konuda projenin ya da projede yapılan sonuçların taraf olan Ziraat Odası, Tarım Orman İl Müdürlüğü, çiftçilerimiz, sulama birlikleri, Ziraat Odası tüm tarafları topladık ve sonuçları çiftçilerimize uyguluyoruz. Kısaca özetleyecek olursak bölgede çiftçilerimizin aşırı gübreleme sonucu bir verim artışı değil, verim azalması olduğunu görüyoruz. Özellikle gübreyi %25-30 azaltarak kısmen verimi de arttırıyoruz.